İlaçlarda alkol durumu nedir? Takva cihetinden değil, fetva cihetinden soruyorum. Teşekkür ederim.
Bu daha önce geçmişti hatırlarsınız.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselam tedavi olun zira Allah hiçbir hastalık yaratmamıştır ki çaresini de yaratmış olmasın. Şüphesiz Allah şifanızı size haram kıldığı şeylerde yaratmamıştır. Bu bütün bir hadis Ebu Davud tıp bölümünde, Muvatta'da da geçiyor. Onun için haramlarda tedavi yok. Ama bugün ilaçların içerisine işte böyle bir miktar alkol, hamur yani konabiliyor. Ama ilaç olarak kullanıyoruz deyince Tarık bin Süveyd adlı bir zata bunu sormuşlar. Hem hamırı, içkiyi hem de ilaçların içerisinde bir kısım böyle şeyler de konulabiliyor diye sorunca o öyle bir tedavi deva olmaz, o bir derttir diye cevap vermiş. Buhari'nin naklettiği bir hadis-i şerifte Abdullah İbni Mesud, Allah ilacınızı size haram kıldığı şeylerde yaratmamıştır. Hadis-i şerifi var Buhari'de Eşribe bölümünde. Ve Resulullah Aleyhisselam da kim şarapta hamur yani tedavi ararsa Allah ona şifa vermesin diye beddua etmiştir. Biz araştıracağız. O ilaçların içerisinde aynısından aynı faydayı, menfaati getiren ilaçlar, alkolsüz olanlar varsa onları kullanmalıyız. Yoksa ve hekim de mütehassıs bir hekimse o mevzuda, yani burada külli olan kısmı ilaç, onun içerisinde cüz'i olan kısmı ilacın içinde hamur maddesi gibi, ona da başka tedavi ilacı yoksa, alternatifli değilse fetva olarak kullanmasında bir mahsur yoktur diye ulemanın bu mevzuda net ifadeleri var. Herhalde bu daha yerinde ve daha isabetli bir fetva olduğunu da söyleyebiliriz.
Hocam özür dilerim. İlaçlardaki alkoller daha çok etil alkol oluyor. Acaba o farklı bir şey mi ki?
Onun inceliklerini bilmiyorum.
Yani meyveden üretme, meyvelerin, yani mesela portakal bile suyunu koysanız bir yere biraz.
Evet, her meyvede zaten az çok alkol vardır. Tabii fıtri olarak yani. Yemeklerde tuz var kendine göre. Yani lazım olabilecek bütün vitaminler tabii olarak yiyeceklere yerleştirilmiş. Zaten Tesani diye bir alim var.
O da şöyle bir fetva veriyor. İnsanın zaruret halinde haram olan şeyleri zaruret miktarınca yemesi, boğulmakta olanın helal sıvı bulamazsa boğazını açacak kadar hamr içmesi caizdir demiş. Hasta bir insanın da alternatifi yoksa o ilaçla alakalı o içindekilerini de portakalın, limonun vesairenin içindeki hamur mesabesinde kabul ederek tedavi görmesinde bir mahsur olmadığını ifade etmişlerdir. Buna da dikkat çekmiş oldum kısaca. Faruk Beşer'in fetvalarına bazen güveniyorum, bazen güvenmiyorum. Onun fetvası nedir diye baktım. Diyor ki pis ve haram olduğunda ittifak edilen şarap zaruret olmadıkça tedavide kullanılamayacağı gibi saç parlatmada, gargarada ve şırınga olarak da kullanılamaz diye bir fetva vermiş. Ama bu ruhsat tarafının ağırlık bastığını da kısaca aktarmış oldum yani. Mütehassıs doktora sorması lazım. Bir şey daha söyleyeceğim. Şafilere göre bu mütehassıs doktorun Müslüman da olması lazım. Oruç fetvasında da böyledir. Yani bir Müslüman mütehassıs doktor sen oruç tutma derse tutmamalı. Hanefilerde Müslüman olması şart değil doktorun. Mütehassıs olması o sahada yeterlidir demişlerdir.